Botçuk, botçuk, anca pusarsın botçuk, botçuk, sen pusmaktan başka bir şey yapmazsın. Botçuk, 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 botçuk.
Sus! Yeter lütfen yeter, bak beni sinirlendirme. Harbi diyorum yeter kardeşim. Her zaman bot bot deme. Ben şu an rank kasıyorum, tamam mı?
Böyle rank kasmak mı olurmuş ya? Dalsak ya, rush atsak ya abi. Botlar gibi rank kasıyorsun. Bak beni de yakıyorsun lan. Yakma lan.
Kardeşim biraz saygılı konuş bak, vallahi bak üzüyorsun beni.
Molotofu atıyorsun bir de saygılı konuş diyorsun. Bak lan. Ya abi bak. Allah'ım ya Rabbi kaldırma beni. Seninle oynamaktan nefret ediyorum. İğrendim ya, iğrendim. Seninle oynamaktan nefret ediyorum ya. Gerçekten sen öyle bir botsu bir şeysin ki abi. Yemin ederim ben böyle bir bot görmedim ya.
Tamam gel kurban oldum gel. Gel gel dalacağız gel. Gel kaldırayım seni dalalım gel. Gel boşuna eksi yeme gel. Gel gel gel. Ya burası kimse görmez diye yaptım kardeşim, gel seni kaldırayım ya.
Hayır istemiyorum. Hayır istemiyorum. Hayır istemiyorum.
Kardeşim yapma bunu. Ya yürü git o zaman ya.
Oha.
Ya sabır.
Bu sen olamazsın abi.
Ben böyle rank kasıyorum kardeşim. Laf edeceksen benimle oynama lütfen ya. Rica ediyorum senden ya. Adamlar çok güçlü, ben böyle rank kasarım aga. Oyunun sonunda çıkarım dört beş kelime alırım, artı otuzumu alır kenara çekilirim.
Tamam abi özür dilerim.
Yapma bunu kardeşim ya.
Gelir misin?
Gelmiyorum, hiç çağırma, gelmiyorum. Yürü git ya.
Sen gördüğüm en kötü abisin. Sana rush atak dedim, sen beni molotofla patlattın. Sen çok kötüsün. Sen gerçekten çok kötüsün. Sen botsun, bunu da kabullenemiyorsun. Ben senden daha iyi oynuyorum. Gerçekten ben senden daha iyi oynuyorum.